Evet, şimdi hem bu konuyu konuşacağız hem de eğitimle ilgili gündemde olan önemli konuları konuşacağız. Uzman bir isim var stüdyomuzda, İstanbul Kültür Üniversitesi Genel Sekreteri Burak Kılanç bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Dilerseniz ilk olarak bu çift anadal durumunu haberimizi konuşalım. Birçok öğrenci, birçok üniversite öğrencisinin hayalindeki bir şey çift anadal yaparak iki bölümden birden mezun olabilmek.
Evet.
Daha önce nasıl işliyordu bu süreç? Ne yapmak gerekiyordu çift anadal okuyabilmek için?
Şimdi esas olarak baktığımızda geçtiğimiz yıllara kıyasla mevcut uygulamanın üzerine bir takım fırsatlar geldi.
Evet.
Ben bu konuda yayına katılacağımı öğrendikten sonra zaten YÖK'teki yetkililerle bir kez daha görüştüm. Mevcut uygulamalar devam ediyor ancak bunun üzerine bir minimum %20 kontenjan şartı geldi. Sizin de işte yayında biraz evvel özetlediğiniz gibi her 5 öğrenciden bir tanesinin esasında çift anadal yapma şansı ortaya çıkmış oldu. Kuralları şöylece kabaca bir tekrar edelim. Çift anadal yapabilmek için bir defa not ortalamanızın 100 üzerinden 70 olması gerekiyor. Bu yeterli değil. Çift anadala başvurduğunuz ana kadar almış olduğunuz tüm derslerden geçmiş olmanız gerekiyor. Yani çok başarılı bir öğrencisinizdir, not ortalamanız 80'dir ama bir dersten maalesef F almışsınızdır, kalmışsınızdır. Böyle bir şansınız kalmıyor. 70 olması da yeterli değil. Yani notların biraz bol verildiği bir bölümse eğer, şöyle bir kural da getirmişler. Sizin ilk %20 içinde olmanız gerekiyor. Yani notunuz 70'in üzerindedir ama işte 100 kişiden 30. sıradasınızdır kendi bölümünüzün içinde. Bu durumda da mesela hani başvurma şansınız olmuyor. Ama bütün bu şartları ortadan kaldıran başka bir şart getirmiş şu anda yönetmelik. Diyor ki eğer diyor çift anadal yapmak istediğiniz programı siz yerleştiğiniz yılki taban puandan daha yüksek bir puan aldıysanız ilgili puan türünde, o durumda zaten işte bu şartlarda aranmadan doğrudan başvurabilirsiniz diye. Tabii çok büyük bir şans gençler için. Yıllardan beri hep söyleye geliriz. Hani çalışan öğrenci, iyi öğrenci, not ortalaması yüksek öğrenci, akademik başarısını kanıtlamış öğrenci için pek çok yollar vardır, açılmıştır, açılacaktır diye. İşte şu anda YÖK'te özellikle hem çift anadal anlamında hem de yatay geçiş anlamında gençlerin önündeki pek çok engeli geçmiş yıllarda bir şekilde ortaya konan ortadan kaldırdı. Siz çift anadal diye söylediniz ama yatay geçişle ilgili de çok önemli esasında gelişmeler var.
Nedir?
Şöyle söyleyelim.
Çünkü yatay geçiş yapmak isteyen de pek çok öğrenci oluyor.
Tabii şimdi geçen sene esasında Eylül ayında ilgili yönetmeliğe bir ek madde eklenmişti. Ve üniversiteye kayıttan sonraki bir ay içinde öğrenci eğer hedeflemiş olduğu yatay geçiş yapmak istediği bölümün taban puanını aşacak bir puan alabildiyse doğrudan başvurabiliyordu. Yani eskiden işte mutlaka bir sene okuma şartı vesaire alınıyordu. Alınan tüm derslerden başarılı olma gibilerinden bir takım şartlar aranıyordu. Ama şu anda merkezi yerleştirme puanına göre mesela ben işte bu sene sınava giriyorum. Temmuz ayında tercih yaptım. İşte Temmuz'un sonunda açıklandı. Bir yere yerleştim. Ondan sonra dedim ki ya ben başka bir bölümde okumak istiyorum ve o bölümle ilgili bir üniversitede bir yer buldum ve aldığım puan oranın taban puanından daha yüksek. Hemen oraya başvurabileceğim ve geçeceğim. Bu gerçekten çok büyük bir fırsattır.
ÖSYM'nin ve YÖK'ün istatistiklerini incelediğimizde sınava giren her 100 kişiden yaklaşık 27-28'inin esasında bir üniversite tecrübesi olduğunu görüyoruz. Yani ya üniversite mezunu ya üniversite öğrencisi ya üniversiteye girmiş bırakmış. Bir başka ifadeyle ÖSYM'ye başvurup da sınava giren her 4 kişiden birinde bir doğru tercih yapamamaktan dolayı yeni arayış var.
Evet.
İşte gençleri böyle liseden çıktığında o alelacele tercih yapıp yanlış bir yere yönlendirme zorluğundan veyahut da işte o kısıtlarından kurtarmak için şu anda YÖK böyle bir uygulama başlattı. Ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum öğrenciler açısından. Tabii bunun getireceği başka bir takım artılar da olacak Buket Hanım.
Nedir?
Yani açıkçası yükseköğretim dünyamızda pek çok şeyin değişeceğini düşünüyorum. Yatay geçiş bu kadar kolaylaşıyorsa bu durumda bir öğrenci üniversitesinden, oradaki işte bölümünden, bölümdeki şartlardan, eğitim kalitesinden memnun değilse artık oraya mahkum değil. Başka bir yere geçme şansına sahip.
Çünkü olabiliyor böyle durumlar.
Tabii olabiliyor.
Çok büyük umutlarla geliyorlar ama sonra hayal kırıklığına uğruyorlar.
Doğrudur. Doğrudur, doğrudur. Böyle problemler gerçekten yaşanabiliyor. Bu esasında uygulama eğer düzgün bir şekilde işletilebilecek olursa gerçekten üniversitelerin kendilerine çeki düzen vermesine de bir vesile olacaktır diye ben düşünüyorum. Bir takım endişelerim var, onları da paylaşmak isterim.
Tabii.
Şimdi yatay geçiş yönetmeliğini eğer ilgililer okuyacak olurlarsa orada pek çok detay olduğunu görecekler. İnanın pek çok üniversite, üniversitedeki bölümler, fakülteler, oranın yöneticileri bunları yorumlamakta ya da orada bir takım gerekli olan işte şartları, verileri derleyip toparlamakta zorlanacaklardır. Bence bu konunun düzgün bir şekilde işlemesiyle ilgili YÖK'e şu anda önemli bir görev düşüyor. Ben YÖK'ün yerinde olsaydım özellikle işte geçmiş yıllardaki taban puanlarla ilgili düzgün bir veri tabanı hazırlayıp bir anlamda yatay geçiş tercih robotu, tercih motoru gibi bir şey yapardım ve sisteme koyardım. Yani artık bilişim teknolojisi bunlara imkan sağlıyor. Veriler ÖSYM ve YÖK'te var. Eğer bir çabayla bunu yapacak olursa YÖK, yarın öbür gün bir takım yanlış uygulamalardan bazı kimselerin hak etmedikleri halde bazı haklar kazanmalarını, onların örnek gösterilerek başkalarının hak kazanmasını da önlemiş olacaktır.
Karışıklıkların önüne geçilebilir bu şekilde.
Öyle olduğu için hani ben her şey çok güzel ama bunun uygulamaya tam geçmesi için YÖK'ün mutlaka bir merkezi veri tabanı uygulaması geliştirmesi ve öğrencilerin kullanımını açması gereklidir diye düşünüyorum.
Başka konular da var ama ona geçmeden önce bununla ilgili son bir sorum olacak.
Tamam.
Şimdi biz de haberde de belirttik. Tıp, mühendislik ve hukuk dışındaki tüm bölümlerde çift anadal tercih edebilecekler dedik. Genelde hangi bölümlerde böyle bir eğilim oluyor? Hangi iki bölüm bir arada okunabiliyor? Veya yatay geçişte genelde hangi yönlü tercihler yapılıyor?
Şimdi bakın bunu ben gazetedeki işte köşeye de yazmıştım. İlk başta bu yönetmelik çıktığında hani bazı şeyler yanlış anlaşıldı. Yani tıp, mühendislik, hukuk bunlarla ilgili çift anadal şansı ortadan kalkmış gibi düşünüldü ama bununla ilgili bir yasak söz konusu değil.
Hı hı.
Eski uygulama devam edecek. Dediğim gibi yani bugün ben YÖK'ten, YÖK yetkilileriyle akşam üzeri konuştuğum zaman hani bunun teyidini aldım. Ancak hani o minimum %20 kontenjan şartı var ya şu andaki yönetmelik değişikliğinde, O bol kontenjan bolluğu açıkçası mühendislik, tıp veya sağlık bilimlerinde olmayacak, hukukta olmayacak.
Olmayacak. Anladım.
Ki kaldı ki genellikle işte bu bölümler, bu fakülteler birazcık daha hani mesleki bütünlüklerini korumak anlamında kontenjanlarını ve şartlarını birazcık daha kısıtlı ve zor tutarlar.
Evet.
Bunun da olması gerekir diye açıkçası ben düşünüyorum.
Evet. Peki hangi bölümler arasında bir geçiş olabilir veya hangi bölümleri tercih edebilirler çift anadal için?
Şimdi
Şimdi bu da bir soru işaretidir aslında. İki ayrı apayrı bölüm tercih edilebiliyor mu?
şöyle söyleyelim. Çift anadalla yatay geçişi karıştırmayalım. Çift anadal sonuçta bir bölümünüz var ve siz onun yanında başka bir bölüm okumak istiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Şimdi burada esasında üniversitelerin ödevlerini iyi yapması gerekiyor. Üniversitelerin senatolarının ya da işte bölümleri ilk önce hangi bölüm hangi bölümde hangi şartlarda çift anadal yapabilir bunları belirlemesi gerekiyor.
Evet.
Bunların senatolarda işte müfredatlarının, ortak müfredatlarının kabul görmesi ve bunların ilan edilmesi gerekiyor. Kontenjanların belirlenmesi gerekiyor. Hani bazı üniversiteler öğrencilerinin çok farklı kombinasyonlarda çift anadal yapmasını öngörüyorlarsa ödevlerini iyi yaparlar ve bu yolları açarlar. Bazı üniversiteler birazcık daha tembel davranabilirler ve hani bu imkanlar ilerleyen yıllarda gençlerin önüne açılabilir ama hani teorik olarak baktığımızda esasında örneğin Türk Dili Edebiyatı'yla hukuk çift anadalının yapılması mümkündür. Ama dediğim gibi bununla ilgili ortak müfredatın oluşturulması ve üniversite senatosu tarafından kabul edilmesi gerekir. Ama her türlü kombinasyon şu anda mümkün. İşte buna üniversiteler farklı farklı isimler veriyorlar, özelleştirilmiş çap vesaire diye. İnanın hani bizlerin öğrenci olduğumuz yıllara kıyasla şu anda gençlerin önünde çok fazla alternatifler var. Bu çok sevindirici.
Kesinlikle öyle. Şimdi Türk Dili Edebiyatı ve hukuk çift anadal yapılması mümkündür dediniz. Ben dedim ki keşke şu anda içimden, keşke benim zamanımda da yapılabiliyor olsaydı. Yapmak isterdim. Bu yüzden gerçekten çok önemli bir şans. Siz de güzel bir şekilde açıkladınız. Bu nokta için teşekkür edip hemen bir başka konuya geçmek istiyorum.
Rica ederim.
Şimdi liseye geçişte yeni tercih sisteminin ayrıntılarıyla ilgili konuşuyoruz biliyorsunuz. Şimdi bir açıkta kalan öğrenci ve boş kontenjan sorunu söz konusu. Şimdi bir bakıyorsunuz bir tarafta boş kontenjanlar var, bir tarafta da açıkta kalmış öğrenciler var. İkisi birbiriyle bir türlü buluşturulamıyor. Bununla ilgili olarak bir takım söylenenler var. <laughs> Henüz net olmasa da öğrencilerin artık tek listede iki grup tercih yapacağı ve bunların ilkinde kendi tercihlerini yöneltecekleri, diyelim 20 tercih mi yapıyorlar, bunları yapacakları, ama ikinci bir listede bir de 5 tercih daha yapılacağı ve eğer ki o ilk 20'den birine yerleştirilemezlerse işte evlerine yakın, puanlarına yakın bir şekilde orada otomatik tercih yapılacağı konusu söz konusu.
Evet. Evet. Doğrudur.
Bu iyi bir uygulama olur mu?
Doğrudur. Şimdi tabii hani detayları bilmiyoruz ama hani ben mühendis kökenli, birazcık da bilgisayar veri tabanına yakın birisi olarak evet bunlar mümkündür.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunların kriterlerinin çok güzel belirlenmiş olması gerekir arka planda, yani bilgisayar programcılığı anlamında. Eminim ki Milli Eğitim'in ilgili birimleri bununla ilgili çalışmışlardır. Şu anda üzerinde yorum yapmak için esasında biraz ben erken olduğunu düşünüyorum. Sayın Bakanımızın önümüzdeki hafta detaylı bir açıklama yapacağını düşünüyorum ama bakın bu gibi konular hassas konulardır. Şeffaf olunması gerekir. Herkesin içine sinmesi gerekir. Paylaşılanların herkesin kendisince anlayabiliyor olması gerekir. Öyle olduğu için eğer önümüzdeki hafta Sayın Bakanımız çok genel hatlarıyla değil de birazcık daha detaylı olarak bunu açıklarsa, detayları çok fazla açıklamadan bir web sitesinde bu işin detayları belki de konuya daha fazla ilgi duyan uzmanların anlayacağı şekilde paylaşılırsa sanıyorum kamu vicdanını rahatlatacak bir yol almış olabiliriz. Ama baktığımızda evet mümkündür. Yani iki sizin listeniz var. Birinci listede kişisel olarak tercihleriniz var. Bilgisayar değerlendirdi herkesin bu ilk tercihlerini, yani daha doğrusu ilk listesini, A listesi diyelim. Bu A listesine göre siz yerleşemediniz. B listesinde ise sizin daha genel tercihleriniz var. Efendim işte hani ben bu listeye yerleşemezsem ondan sonra işte buradaki akademik listelere yerleşmek istiyorum. Ondan sonra ticaret liselerine yerleşmek istiyorum ya da işte meslek liselerine, öyle söyleyelim. Ondan sonra işte İmam Hatip liselerine yerleşmek istiyorum gibilerinden ayrıca bir şeyi gruplamanız varsa bilgisayarda dediğim gibi belli kriterler vardır. İşte sizin puanınız, belki diploma notunuz, oturduğunuz yer, oturduğunuz yere yakın olan okulların dağılımı ve sayısına göre sizi yerleştirebilir. Bu dediğim gibi bir basit bilgisayar problemidir.
Evet.
Yapılamayacak diye bir şey yoktur. Ama tabii ki önemli olan hiçbir öğrencinin açıkta kalmayacağı şekilde en etkin kaynak buluşturmasını yapmaktır.
Evet.
Artık hani bilgi işlem yetkilileri Milli Eğitim Bakanlığı da herhalde bununla ilgili sonuçları yapmıştır.
Süremiz bitti ama çok kısa, yani hiç süremiz kalmadı ama şunu mutlaka sormak istiyorum.
Peki, tamam.
Şimdi liselere geçiş sistemi değişti, üniversitelere geçiş sistemi içinde ABD modeli konuşuluyor.
Tamam.
Öğrencilerin bir takım yeteneklerine göre böyle bir model uygulanması söz konusu olabilir mi? Ama çok kısaca rica ediyorum.
Çok kısaca evet olabilir. Evet olabilir. Yani bununla ilgili de zaten gelecekte uygulandığını göreceğiz ama bir endişeyi paylaşmak istiyorum. Türkiye Edirne'den Kars'a kadar her vatandaşına aynı imkanları sunan bir ülke değil. Öyle olduğu için eğer siz sınav başarısı dışında öğrencinin sosyal, kültürel, sanatsal, sportif başarılarını da üniversiteye girmek için değerlendirecekseniz, Kadıköy'de oturan bir kişinin sportif, kültürel faaliyetlere katılabilme ya da etkinliklerdeki performans göstermeyi olasılıklarıyla Kars'taki bir kasabada ki öğrencinin imkanlarını aynı paydada değerlendiremezsiniz. Benim en büyük endişem budur. Sınav öyle ya da böyle herkese eşit mesafedir ve akademik başarıyı ölçer. Ama ders dışındaki başarı ve yapılanlar ya da sizin heybenize doldurduklarınız öğrenci olarak yaşadığınız ortama çok bağımlıdır. Öyle olduğu için ben bu konuda tekrar tekrar düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum, inanıyorum.
Peki Sayın Kılanç, çok teşekkür ediyoruz efendim Gece Bülteni'ne katılımınız için.
Ben çok teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi kısa bir ara, ardından devam edeceğiz.